Merhabalar arkadaşlar. Bugün annemle birlikte slime yapıyoruz. Başlıyoruz. İlk önce bundan başlıyoruz. Acaba nereden açılıyor? Dökmeye başladı. Çok mosmor.
Rengi çok güzel gözüküyor ama Güneş, biliyor musun? Bak.
Oha.
İyice sık içindekileri. Evet.
Bunu bekleyeyim mi?
Ekle. Sen nasıl istersen. Bu senin slime'ın sonuç olarak.
Acaba nasıl görünüyor? Neyse de ekleyeceğim. Mosmor istemiyorum. Böyle turuncu da tam ortasını istiyorum.
O da çok güzel canlı bir renkmiş Güneş.
Oha. Şöyle istiyorum.
Renge bak ne kadar tatlı. Şimdi ek. Onları kenara koy. Onlarla işimiz bitti. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Şunları da ekle.
İlk bunu da başlayalım. Buradan açıyoruz. O birazcık zor açılıyor. Şöyle. Evet. <laughs> Çok tatlı oldu.
Evet.
Anne elime bulaştı.
Olsun, bir şey olmaz. Evet. Şimdi o dursun. O dursun bir. Şimdi içine bence azıcık saç kremi ekle.
Saç kremi bu.
Yardım edeyim mi? Dur ben yardım edeyim. Evet.
Birazcık daha şöyle.
Evet.
Saç kremi
Tamam, bence yeterli.
biraz daha. <laughs> Tamam yeter bu kadar.
Tamam. Başka ne eklemek istiyorsun peki?
Bir de şunu eklemek istiyorum.
Hangisini?
Şuna.
Tamam, bir dakika. Ben sana onu... Şimdi şu rengim var çünkü içinde bak. Şurada şu renk var. İstersen şöyle kürdan var. Kürdanla bunu kazıyabilirsin içine doğru.
Kazımak mı?
Evet.
Şimdi kazıyalım şöyle. Şimdi de oha.
Yardım edeyim mi? Aa, ne güzel oldu. Çok güzel oldu. Bildiğin pastaya benziyor şu an, biliyor musun?
Evet bence de. Mersin'den dalmıştı ondan. Ben de ekleyeyim, bunlar bitti.
Evet. Şimdi bence şöyle simli sprey var bak orada. Bence ondan da simli olsun bence.
Bence de.
Ha, çok tatlı. Yeter. Karıştırınca.
Çok merak ediyorum acaba rengi ne çıkacak?
Ben de merak ediyorum. Tamam. Şimdi sırada ne var?
Ne koymak istersin? Oje koyalım mı?
Tamam. Ama ben açamam.
Dur ben ona yardım edeyim dur.
Hemen. Şimdi birazcık. Top top.
Bence yeterli, çok böyle açık renk olmasın.
Aa evet, bence de rengimiz biraz daha. Top. Tam kadar. Şimdi.
Başka içine koymak istediğim bir şey var mı?
Bir de şunu.
Bence şundan koy. Dur ben sana yardım edeyim onun pompasıyla ilgili.
Allah!
Anam dışarı taşırdık.
Şimdi bunu da açalım.
Evet. Hepsinden koydun ama.
Ah! Biraz yaptım.
Tamam. Yeter, çok değişik bir şey oldu bu.
<laughs> Yeter bu kadar da bence de. Hayır, sıçradım. Şimdi sırada ne var? Karıştırmak.
Hadi karıştır bakalım nasıl bir şey çıkacak.
Allah'ım inşallah güzel bir şey çıkar. <gasps> Olmaya başladı bile.
Evet, karıştır.
Bayağı bir karıştırmamız lazım. Çünkü bayağı...
Çok değişik bir renk çıkacak.
Bence de pembe çıkacak galiba. Şunun güzelliğine bakın ama. Aa, ben yerinde çıkmaya başladı. Bile. Tüm renklerden çalışımlı bu. Oh. Morları şuralarda falan kalmasın hep. Çalıştı çalıştı. Ama bu değişik olacak bence. Şunu da ekleyelim mi biraz?
Bir ekleme bakalım. Tutmazsa bir tık daha ekleriz.
Şöyle slime gibi olsun ama. Gerçekten slime'a benziyor ama gerçekten rengi pek slime'a benzemiyor.
Döndür iyice karıştır ama.
Ama erimiş gibi. Hani slime'ımız olmadı. Sonuç bu. Ve olmasını bekliyoruz. Taştı taştı. Acaba oldu mu olmadı mı bilmiyoruz daha. Şimdi eğer siz de yaptıysanız nasıl yapacağınızı biliyorsanız bir de yaptıysanız ve olduysa size yorumları yazmayı unutmayın. Öptüm sizi. Bay bay.